Merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğim Pars'la birlikte köye taşındık. Fındık bahçelerimizin bakımı zamanı geldi. İlaçlama ve gübrele, gübreleme işleri mevcut. Onlarla ilgileneceğiz. Bu süreçte de Pars'ı doğaya salamayacağım maalesef. Çünkü çoğu insan bahçesine gübre ve ilaç attığı için Pars'ın sağlığı için daha çok evde oturacağız. Biz de evde otururken dedik ki sobamızı yakalım. Giresun'da bu sobaya güzine diyorlar ve fırında patates yapalım. Burada da ekmeğimiz mevcut. Pars'ım da heyecanla fırında patatesinin piş- pişmesini bekliyor. Burada da çay için sıcak suyumuz var. Ne varsa doğada var arkadaşlar. Şimdi Pars'ım ve benim olan fırında patateslerimizi fırına verelim. Heyecanlı mısın bir tane? Elim yanmasın. Şöyle arkadaşlar. Şimdi patateslerimizi koyalım. Kolum. Çok vermemek kaydıyla Pars'cığım da fırında patates yiyebiliyor. Tuzlu değil. Tamam. Şunu şöyle. Tamam. Ekmeğimiz pişiyor. Şimdi de sobamıza biraz odun atalım. Pars'ım kedi gibi sıcakta ısınmayı çok seviyor. Patateslerimizin pişmesini bekleyelim. Hop. Bizim sobamız biraz eski arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kaç yıllık soba. Oh, şimdi patateslerimizi pişirelim. Sonra da Pars'ımla birlikte afiyetle yiyelim. Değil mi oldu şu? Şu an köyde acayip bir çalışma var arkadaşlar. Bakım. Yani bir fındık kolay olmuyor. Çiftçi milletin, köylü milletin efendisidir demişler ya, çok doğru. Köylü yapmasa şehirli yani yemeği yemeği nerede bulacak, o da var. Aslında ikisi de değerli ama köylüyü hiç küçük görmemek lazım. Şimdi biz bayağı emek vereceğiz ve bu bahçelerde fındık üreteceğiz. İnşallah bu sene emeğimizin karşılığını alırız. Çok iyi fındıklarımız olur. Bizim çok fazla fındığımız olmuyor ama yine de işimizi görüyor. İnşallah bu sene daha çok verim alırız bahçelerimizden. Şu gübreleme, ilaçlama işlemleri bittikten sonra size fındık bahçelerinin tanıtımını da yapmak isteriz. Değil mi oğlum? Bakın nasıl sıcakta işte. Tamam tamam, patatesler pişiyor. yirmi günlük kapanma yasağından sonra bu doğayla buluşma çok iyi geldi hepimize. Umarım bir an önce Covid biter ve istediğimiz gibi hareket ederiz. Tamam bir tane. Bakalım. Her şeyi bununla açıyorum yalnız.
Odunlarımız bayağı eskidi. Patatesler. Biraz daha kavrulur diye düşünüyorum. Çünkü çok sıcak. Bakın arkadaşlar. Tamam, bir tane. Elim yanacak. Tamam. beş altı dakikaya olur mu? Birazdan olur. Çayımız da kaynar. Yaz olmasına rağmen havalar burada hala ısınmamış arkadaşlar. O yüzden soba yakıyoruz. Soba yakmayı da seviyoruz açıkçası. Değil mi oğlum? Bakın Pars ne kadar uslu. Doğa Pars'a huzur ve mutluluk veriyor. Ya bu maşayı her yere... Dur bir saniye. Ekmeğimiz de pişiyor. Biraz daha odun atalım da çabucak fırın patateslerimiz pişsin. Şöyle kapatalım. Sessizce patateslerimizin olmasını bekleyelim. Fırın tarafına geliyor değil mi? Ekmeğimiz de kızarıyor. Ateşin çıkardığı sese bak. Yakından çeksene sesi. Şehir çocuğu Pars köy çocuğu oldu. Kaç dakikaya pişer tahmini? on mu? on dakika bekleyecek miyiz bunun pişmesini? O zaman kaydımızı durduralım. Piştikten sonra mı gösterelim? Suyumuz da kaynamaya başladı galiba. Sesler geliyor. Patatesten tekrar bir haber alalım. Birazcık kabukları gevşemiş arkadaşlar. Bir beş altı dakikaya patateslerimize kavuşuruz. Size Pars'ın nasıl fırın patates yediğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de çok yedirmemek kaydıyla. Tamam oğlum, heyecanlanma. Hayır hayır, buralara gelme. Hayır oğlum. Heyecanlandı.
Aferin. Ekmeğimizden haber alalım. Bu neden hala olmadı ya? Çayla yer mi değiştirsek anlamadım ki. Halbuki de yanıyor bayağı ama. Şöyle. Bunu da koyayım mı oraya? Koymayayım. Patateslerimiz yanmasın. Fırın patateslerinin pişmesini beklerken pars. Kaç dakikada pişecekler? Ben de heyecanlandım. Bayağı da yanıyor ama. Oo, çay suyumuz kaynamaya yüz tutmuş. Her şeyi bu maşayla yapmam. Pars. Korkmuyor da. Sıcakladık burada ya. Of. Kumpir de yapabilirdik aslında. Pars'a sağlıklı kumpir yaptım. Çayımız, çay suyumuz kaynadı galiba. Oo. Arkadaşlar şimdi biz bu çayı demleyelim. Daha sonra da fırın patatesler piştiğinde size pişmiş halini ve parsa yedirirkenki halini çekeriz. Fırın patatesler biraz uzun sürede pişecek herhalde. Piştikten sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Ekmeğimiz oldu sayılır. Şimdi fırın patatesleri fırından çıkartıp parsçıma ikram edelim. Tamam oluşum. Bakıyoruz. Oo, bakalım. Pars buraya gel oğluşum. Fırın patateslerimiz olmuş arkadaşlar. Hemen parsçıma bakın nasıl bıçak batıyor. Ben biraz daha pişmiş sevdiğim için kendiminkileri biraz daha pişireceğim. Şurada parsa özel. Şimdi parsçımın fırın patatesini keselim. Bakın arkadaşlar. Ve soğumaya bırakalım. Çok fazla ikram etmeyeceğim dediğim gibi. Bunu da koyalım yerine. Tamam oluşum.
Pişsin biraz daha. Fırın patateslerimiz burada. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Kabuklarını soymalı mıyım? Kabuklarını da soyalım. Oo, elim yanıyor. Ay, piştim burada sobaklının karşısında. Kabuklarını soyalım. Parsicim gel hadi oğlum. Gayet de pişmiş arkadaşlar. Fıstık gibiler. Ekmeğimiz yanıyor bir tane. Kaç tane köpek fırın patatesi yiyor orası da tartışılır. Gel bir tane. Üf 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 üf. Üf üf. Fırın patateslerimiz oldu arkadaşlar. Öyle çok fazla bir sıcaklıkları da yok. Gel oğlum. Pars gel. Gel bir tane. Gel. Ama dur biraz daha soğusun. Bakın nasıl geldi. Dur. Al bakalım. Soğuk. Al bakalım. Afiyet olsun. Bakın arkadaşlar. Ama yerleri kirletme. Hadi oğlum. Hayır. Önce onu yiyorsun. Hayır. Yerleri kirletmek yok. Al. Afiyet olsun. Kendi patateslerim ne durumda? Tamam, korkma korkma. Parsi. Oğlum patatesini yer misin bir tane? Al bir tane. Naz yapıyor. Alıştı biliyor musunuz arkadaşlar benim elimden yemek yemeye. Şimdi sadece benim elimden yiyor. Al bir tane. Al bir tanem. Aa. İlk başta herhalde birazcık sıcak geldi. O yüzden yemek istemedi ama şu an gayet iyi. Afiyet olsun. Ama hep halının üstünde yeme huyun var Pars'cığım senin ya. Niye öyle?
Afiyet olsun bir tane. Hep halıyı kirletiyorsun. Neyse arkadaşlar, Pars'ın fırın patatesini yesin. Ben de kendi patateslerimi çıkartıp tuzlayıp yiyeyim. Oo. Afiyet olsun bıdık. Yere koymadan yese daha iyi. İkisi fazla geldi herhalde. Bunları da tabağına koyalım. İstediği zaman yesin. Şurada kalsın. Parsi. Gel burada oluşum. Kendi patateslerime de bakmam lazım. Dur, çok sıcakta yeme. Gel burada yeme madem. Afiyet olsun bıdığım. Tuzsuz ve yağsız patates. Daha önceden de yedirdiğim için arkadaşlar dokunmadığını biliyorum. Patates zararlı olduğunu da biliyorum ama bizim Pars maşallah. Her şeyin tadını tadacak.